İstanbul'a geliyor. Üstadın geldiğini, İstanbul'da olduğunu biliyor. O zaman Sirkeci'de Akşehir Palas Oteli'nde üstad kalıyormuş, en üst katında. Onu ziyaret ediyor. Üstad diyor, Selahattin, müsaitsen diyor, eski Said'in Sarıyer'de kaldığı bir yer vardı, orayı ziyarete gidelim. Olur üstadım diyor, bir araba tuttuk diyor. Sarıyer'in diyor merkezinde bir kahve önünde durduk diyor. Bir sor bakalım yaşlı insan, burada yaşlı kim var? O benim kaldığım yeri belki bilebilir. Kahveciye sordum, burada yaşlı kim var? Bana birisini gösterdi diyor. O da muhtarmış. Buranın eski muhtarı, 30 senelik muhtarıymış. Dedim Bediüzzaman Hazretleri daha önce 30 sene önce burada kalmış demiş. Ben tanıyorum, yeri de biliyorum, getirmiş buraya göstermiş. Sonra zili çaldık diyor. İçeriden bir hanımefendi çıktı. Ona dedim Bediüzzaman Hazretleri 30 sene önce burada kalmış. Müsaade ederseniz ziyaret edecek. Buyursunlar dedi diyor. Üstad merdivenden çıktı, bu kapıyı açtı. Burada genç birisi yatıyormuş, hastaymış. Üstad ona dua ediyor. Sonra deniz tarafındaki odaya geliyor. Böyle deniz o zaman gözüküyor, binalar yapılmamış. Üstad eski hatıralarını yad ediyor. Böyle hisleniyor. Sonra Selahattin Çelebi abiye diyor. Selahattin, bu oda eski Fütuh Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Fütuh gaybıyla eski Said'in yeni Said'e inkılap ettiğine şahit olan odadır diye ifade ediyor.
Demiş bu oda sahne oldu.
Evet. Bu oda sahne oldu diye ifade etmiş. Ve o şekilde Selahattin abi de Necmettin Şahiner abiye bildirmiş bunu. Öyle biz de öğrenmiş oluyoruz.
Onlar gidince Zübeyir abi çok ısrar etmiş burayı bulun diye.
Evet.
Kimse de bilmiyor.
Bilmiyor.
Sonra işte o Sadık Bay Albayrak Son Devrin İslam Akademisi diye bir kitap yazdı.
İslam Akademisi diye kitap hazırlıyor.
Orada işte bu Darül Hikmet İslamiye'deki bütün azaların tarihçesini şeyini yazdı.
Giriş beyannameleri var.
Orada üstadı da yazmış. Adres bura. Orayı bulur bulmaz tabii Necmettin Şahiner, Fırıncı abi gibi koşuyorlar, geliyorlar. Geliyorlar, adam zaten bu sefer adam da ölmüş. Oğluyla gelini varmış herhalde.
Evet.
İlle burayı bize ver. Sana istediğin bir daire alalım şu. Yok, mümkün değil. Hatta diyormuş benim hanım burada yatınca iyileşiyor diye. O odada diyor.
Ne zaman başım ağrısa bu odaya girsem başımın ağrısı geçiyor diyormuş teyze.
Ne? O odaya girin. Demiş biz vermeyiz demiş. Ama bizden sonra çocuklarımızdan alırsanız alırsınız. 10 sene Fırıncı abi bunları ziyaret etmiş. Bayramlarda, seyranlarda.
Ama devamlı hediye getiriyor onlara.
Böyle baklava alıp getiriyor <laughs> şeye. Hediye alıp getiriyor.
Hastalansa hastaneye götürüyor, getiriyor.
Ahiri hastaneye götürüyor onları ediyor falan. Adamlar ikisi de ölünce çocuklarından epey bir pahalı parayla
Öyle.
Bir de pahalı almışlar öyle mi?
burayı alıyor.
Evet, onlar da kıymetini bildiği için ucuza satmıyorlar.
Tabii adam ölünce.
Ve onları alıyorlar ve bir o kadar da buranın tamiratı için.
Evet.
Restore oldu.
Evet.
Sonra 2007'de Sungur abi, Fırıncı abi, İsa Kasım Hocam, epey kalabalık cemaat açılış olmuştu.
Evet.
2007'de.
2007'de.
Hadi buyurun.
Yani ustadımızın 1918'den beri burası bir hatırası olarak devam ediyor yani.
Çok güzel bir yer gerçekten. Her gelişimizde yani insan etki.
Yalnız. Evet.
Kendisi de burada yaşıyor.
Kendisi burada. Üstad da arka bu karşı deniz o gören odayı, o odayı kiralıyor. Ve bu 1922 senesinin sonuna kadar kirasını ödüyor ve zaman zaman burada kalıyor. Darülhikmet-i İslamiye aza tayin olduğu zaman adresi burası. 1918 senesinin Ağustos ayında üstadı ordunun adayı olarak Darülhikmet-i İslamiye aza tayin ediyorlar.
Ordunun adayı.
Evet, ordunun adayı olarak.
Kıymet
Ve devlet kendisine Çamlıca'da Yusuf İzzettin Paşa Köşkü'nü tahsis ediyor. İşte o zaman Abdurrahman abiyi çağırıyor. İşaretül İcaz tek nüsha, o da Abdülmecid abi de o zaman müsvedde olarak ona vermiş, bunu temize çek diye. Onu istetiyor ve İstanbul'da ilk üstadın bastırdığı eser İşaretül İcaz. Enver Paşa da ona ondan sonra kağıdın alınmasında, çünkü kağıt kara borsa yokmuş, yardımcı oluyor. Fatih Üstad zaman zaman buraya geliyor. Bir cihette inzivada. İşte 1920 senelerinde Fütuhul Gaybı okurken Üstad Hazretleri, Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhul Gaybı'nı okudum diyor. Bana dedi, bana diyor, entefi darül hikmeti fatlub tabiben yudavi kalbek. Sen işte ehli imanın yaralarını tedaviye çalışan bir hekimsin, sen hastasın, sen kendine bir tabip bul. Diyor, sen tabip ol diye kendime muhatap ederek okudum. Çok şiddetliydi. Eserini diyor, hatta o yeri okuyalım. 108. mektubun o bahsini okuyabiliriz. Kitabı tam bitiremedim. Dolaba koydum. Sonra o ameliyattan gelen şifa ile diyor, o ustadımın eserini tam okudum, istifade ettim. Sonra mektubat, İmam-ı Rabbani mektubatını aldım. Halis bir tefeyyülle açtım. İşte Mirza Bediüzzaman'a mektup orada ustadın hemen karşısına çıkıyor. Orada da İmam Rabbani tevhidi kıble et diyor. Daha sonra Üstad Hazretleri diyor, halet-i ruhiyeme uygun gelmedi. Hangisinin peşinden gideyim? Sonra kalbime ilham oldu ki Üstad-ı hakiki Kur'an'dır. Ben de ona müteveccih oldum. Cenab-ı Hak diyor gayet kısa bir yolu ikram etti. İşte o zaman burada Mesnevi Nuri yazmaya başlıyor. Ve burada bir kısım burada yazıyor. Sonra karşı tarafta Yuşa Tepesi var. Yuşa Aleyhisselam'ın bulunduğu mekan. Orada caminin bir bölümünde kalıyor. Orada Meşruta da varmış. Orada kalıyor. Orada yazıyor. Çamlıca'da hakeza. Mesnevi'nin yazılışı biraz daha uzun zaman alıyor.
Lemalar
Lemaat da ustadı yani burada şey olarak iki cuma gününde telif edildi diyor. Kuvvetle yani ustadın burada telif ettiğini kanaatimiz var.
Sonra bura kayboluyor üstad gittikten sonra. Kimse bilmiyor.
Üstad Hazretleri tabii ki İstanbul'a geliyor. Gene buraya ziyaret etmiş. Yani fakat abiler bir türlü buranın şeyini bilemiyorlar. Nerede? Ondan sonra üstad nerede kalmış İstanbul'da? Hatta Zübeyir abi rahmetli ya Telli Baba'da mı olabilir acaba falan diyordu. Yani yeri bilinemiyordu. Ne vakit ki Sadık Albayrak İstanbul Müftülüğü'nden, Mahzen'den o Darül Hikmet İslamiye'nin dosyalarını bulmuş, çıkarmış ve orada onları ondan sonra tanzim etmiş. Üstadın Darül Hikmet-i İslamiye'de işte ondan sonra bütün özelliklerini anlatan şey var, dosyası ve adres olarak da burası. Fıstıklı Bağlar Mevki 8 numara. Hemen abiler geliyor, buluyorlar ve burası ondan tanınmış oluyor.
Yok. Meğer Selahattin Çelebi bir üstad gelmiş 1952'de.
Ne?
O
1952 sene.